Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de uygulama sınavımızın ikinci sorusunu beraberce çözelim. İkinci sorumuzda tablomuzu tutar sütununa göre artan şekilde sıralamamızı, daha sonra da stok hizmet açıklaması ve tutar sütununa göre özel sıralamayı kullanarak sıralama ile ilgili bir sorumuz var. İlk sorumuzu yapalım. Tabloyu tutar sütununa göre artan sıralamak için yapmamız gereken en basit yöntem, birkaç farklı yöntem olmakla beraber tutar sütunu üzerinde sağ butona basarak sırala komutunu seçmek. Buradan küçükten büyüğe, büyükten küçüğe ifadelerini seçerek tutar sütununa göre tablomuzu rahatlıkla sıralayabiliriz. İkinci sorumuzda ise stok hizmet açıklaması ve tutar sütununa göre, yani iki sütuna göre sıralama yapmamız isteniyor. Öncelikle buraya göre sıralanacak. Burası aynı olanların tutarlarına göre sıralama yapacağız. Bunun için sağ butonu kullanamayız ya da sağ butondaki direkt sıralama seçeneklerini değil, sıraladaki özel sıralamayı kullanmamız gerekir. Özel sıralamayı illa buradan değil, veri menüsünden sırala komutunu seçerek de yapabiliriz. Buradan öncelikle ne istiyor? Stok hizmet açıklamasına göre. Yani buraya geliyoruz. Stok hizmet açıklamasını seçiyoruz. Daha sonra tutar sütununa göre, yani stok hizmet açıklaması aynı olanların tutarlarına göre sırala şeklinde düzey ekle diyoruz. Buradan da tutarı seçiyorum. A'dan Z'ye küçükten büyüğe ifadelerini seçebilirsiniz. Tamam dediğiniz zaman tablonuz öncelikle stok hizmet açıklamasına göre, stok hizmet açıklaması aynı olanların tutarları da artan ya da azalan şekilde sıralanır. Bu sayede ikinci sorumuzu çözmüş oluruz.